Merhaba sevgili Boğa burcu dostum, hoş geldin kanalıma, videoma. Sevgili Boğa, nasılsın? İyi misin? İnşallah iyisinizdir. Evet Boğa burcu dostum, 23 Mayıs haftalık kahveniz için, dinlemek için şu an kanalımda mısınız? Hazır mısınız? O zaman ben de siz için kapatmış olduğum fincanı kaldıracağım. Siz niyet ettiyseniz tabii ki, hazırsanız şu an beni dinlemek için, ben de sizin için hazırım ve yorumlayacağım. Eğer bana ulaşmak isterseniz her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim, buradan beni takip edebilir, bana ulaşabilirsiniz. YouTube katıl butonundan da ulaşabilirsiniz. Değerli dostum, değerli takipçim. Evet, dileğin en kısa sürede gerçekleşsin inşallah diyerek Boğa burcu dostuma falını gösteriyorum. Bakın siz de görün. Kanalıma abone olmanız çok kıymetli, çok değerli Boğa burcu dostum. Ve bu videoyu beğenmeniz tabii ki çok kıymetli. Tahterevalli çıkmış ama yani bir şeylere takıntı haline getirmişsiniz ama bu elinizde tutmuş olduğunuz böyle bir madeni para. Parayla ilgili aslında biraz takıntı haline gelmiş. Bu parayla ilgili birilerine bir mesaj mı göndereceksiniz, bir mektup mu yollayacaksınız, yazılı bir şeyler mi, iletişim mi geçeceksiniz? Lütfen iyi düşünün. Çünkü göndereceğiniz kişi para mevzusu konusuyla ilgili, maddi varlıklarınızla ilgili, bu yazdıklarınızla ilgili pişman olabilirsiniz. Çünkü bu kişiye karşı biraz ön yargılısın Boğa burcu dostum. Biraz beklemen gerekiyor ama çok fazla değil. Bir 10 gün sonra iletişime geçmen daha iyi olacak senin için. Çünkü bu para mevzusu ya da varlığınızla ilgili, sahip olduğunuz paranızla alakalı zora ya da sıkıntıya düşebilirsiniz. Şu an biraz sıkıntı yaşıyorsanız, parayla ilgili maddi zorluk yaşıyorsanız düzelecek. Geçici bir durum. Üzüntü yaşamamak için bu hafta sadece bekleyin derim. Kapıyı zaten sen görüyorsun. Odanın içerisinde bir kapı var. Arkası aydınlık. Onu da biliyorsun. Ama bekleyemiyor gibisin. Sabırsızsın birazcık bu konuyla ilgili. Paraya hemen ulaşmak ya da para konusunu hemen konuşmak istiyorsun. Para mevzusu konusunda hızlı hareket etmek istiyorsun. Ya da çok beklemişsin, bilemiyorum. Sıkışıp kalmışsın gibi odanın içerisinde ama bu sıkıntı sana ısrar ediyorsun ya, acele ediyorsun ya, ondan dolayı da acı veriyor aslında. Çok fazla yoğunlaşmak da sende strese yol açıyor.
Bu sıkışmışlık hissi bitecek. Merak etme. Bu düşüncenin size hiçbir faydası yok. Çevrenizde üzülmeye başlamış bu duruma. Geçmişte bir hata yapmışsın sen. Bakın lamba çıkmış. Yani bu hata sizin tarafınızdan yapılmış. O hatayı bulacaksın bu hafta ve o hatanın üzerinden bir şeyleri değiştireceksin. Yanlış giden bir ilişkiyi düzelteceksin. Özellikle kendi ailenizle ilgili. Yanlış giden bir ilişki var. Yanlış duyumlar alınıyor. Küsen insanlar var aile içerisinde. Bir şeylerin sebebini araştıracaksın ama bu ailevi mesele neyse, ailevi konu neyse, geçmişte yapılan bir hata, ailenize karşı yapmışsınız bu hatayı, bunu bulacak ve o durumu değiştireceksiniz. Ailenizde bir sükunet sağlamak için. Belki de bu eşinizin ailesi, kayınvalideniz, sevgili Boğa burcu. Ama hatanızı siz yeni anlayacaksınız, yapılan hatayı. Çok fazla düşüncelerim var aklında. Bakın tavus kuşu çıkmış ama yanında tam. Yani düşünceleriniz kanatlarını da açmış. Sizi rahat ettirecek, mutlu, huzurlu bir hayata itecek güzel düşüncelere sahip olacaksınız. Ben de varım diyeceksiniz. Eğer çalışıyorsanız çalışma hayatınızda, evinizde kendinizi göstereceksiniz, ortaya atacaksınız. Öğrenciyseniz derslerinizde başarı göstereceksiniz. Ya da çocuklarınıza ya da torunlarınıza ulaşacaksınız. Boğa burcu dostum. Merak ettiğin birileri var. Çok fazla merak ediyorsun. Onların hayatını çok fazla merak ediyorsun.
Bazı gizli meseleler de var. Sizden saklanan meseleler de var. Bu eşinizin ailesi. Onları merak ediyorsunuz. Görüşmüyor musunuz Boğa burcu dostum onlarla bilmiyorum ama ya da sevdiğiniz kişinin ailesi ile görüşmüyor olabilirsiniz. Onlarla ilgili merakınızı yenemiyorsunuz. Onları bir şekilde hayatlarını öğrenmeye çalışacaksınız bu hafta. Çok gizli meseleler var onların hayatında. Buna vakıf olabilirsin. Kaybetme korkusu yok artık sende. Bir mirasla ilgili artık korku taşımıyorsun. Çok da önemsemiyorsun. Müşterek bir para var çünkü burada bir varlık var. Onunla ilgili artık tamamen rahatsın. Zamana bırakmışsın. Zaman akıyor zaten senin için. Sen bu hafta kendinle barışacaksın Boğa burcu dostum. İlişkini mi bitirme kararı alacaksın? Burada iki kişi böyle bir ayrılık kararı alacak ama zoraki böyle bir ayrılık. Yani başka üçüncü bir kişi etken bu ilişkide ayrılığa. Zoraki bir ayrılık olabilir. Yani mesleğinizden dolayı bilemiyorum, eğitiminizden dolayı mı, ailenizden dolayı mı bir zoraki ayrılık var. Bu ilişkiyi gölge düşüren kişiler var. Onların yüzünden bazı ayrılıklar yaşanmış zaten daha öncesinde ama bu hafta böyle bir kısır döngü, tekrarlayan bir ayrılık. Aile içerisinde bu anneniz, Boğa burcu dostum, bir mal varlığı mı var, bir parası mı var? Yani size de bu konuyu konuşacak bu hafta. Şansınız anneniz Boğa burcu dostum. Beraber böyle bir yere gideceksiniz. Bir kağıt var. Bu kağıdı belki de vasiyet bilemiyorum ama bir takım varlıklarını size bırakma düşüncesinde anneniz. Bu konuda çok büyük şansınız var. Taşınmaz bir arazi, bir mülk, bir evle ilgili. Sizin rahat etmeniz, gelecekte huzur içerisinde yaşamanız için bu mülkle ya da bu araziyle ilgili sizin üzerinize alma düşüncesi var.
Bir araçla ilgili bir şansınız var. Bu araç size mi ait yoksa yeni bir araç mı alacaksınız bilmiyorum ama bu otomobille ilgili ya satışını gerçekleştirecek çok büyük bir şansınız var. Bakın börek çıkmış. Yani büyük bir şans, büyük bir kısmet sizi bulacak bu hafta. Kendi hissettiklerin bu hafta çok önemli Boğa burcu dostum. Hislerin seni yanıltmayacak. Hislerine güven. Bakın anneniz sayesinde bir itibar, bir saygınlık kazanacaksınız. Arkanızda anneniz sizi savunuyor, sizi tutuyor, sizi güçlendiriyor. Gücünü size verecek anneniz. Bir kaza olayı var ama bu kazadan çok şans eseri, şansınız sayesinde kurtulacaksınız. Çok şanslısın sevgili Boğa burcu dostum. Bir subay çıkmış ama bir dargınlık olabilir. Bir dostunuzla gereksiz yere bir tartışma yaşayabilirsiniz. Ama bu tartışmanın nedeni bu sizin dostunuz, arkadaşınız ama duygusal anlamda ikinizin arasında ya geçmişte bir ilişki yaşanmış, bu ilişkiyle bağlantılı. Tutku var, duygusallık var ama intikam var, öc alma var. Ayrılmışsınız bu kişiden. Bu kişiyle şu an beraber değilsiniz. Bu arkadaşınızla ama bir şekilde görüşüyorsunuz ya da aynı grup içerisindesiniz bilemiyorum ama aranızdaki tutku çok fazla ve birbirinize karşı öfke de çok fazla. Bir intikam alma ya da öc alma durumu gerçekleşebilir. Ya siz ya da o, bilemiyorum ama birisi çok kinci çıkmış. Zihinsel anlamda sizi çok yoran bir kişi bu. Bu dayınız mı? Zihinsel anlamda o kadar yoruyor ki sizi. Çok fazla duygusal yara açmış sizin. Belki de eskiden yara açtı, bilemiyorum. Bu duygusal yara kapanmayan bir yara gibi. Bir konu halledilemiyor dayınızla. Bir şeyler halledemiyor gibisiniz.
Bu kişiyle ne yaşadıysanız bir önce bitirmeniz gerekiyor. Çünkü size oldukça büyük acı vermeye başlamış. Bakın yanında kutu var. Eğer bu olumsuz insandan ve olumsuz düşüncelerden, onunla ilgili düşüncelerden, geçmişte size yaşatılan neyse ondan uzaklaşırsanız da bu negatif düşüncelerden tamamen kurtulacaksınız. Babanızı mı suçluyorsunuz? Hangi konuda suçluyorsunuz Boğa burcu dostum? Aranızda bir iletişim problemi çıkmış. Bir sorun var babanızla. Babandan uzakta bir yerde çıkmışsın. Tamamen uzaktasın onda. Ve suçlamaya devam ediyorsun. Aranızdaki problemi aşamıyorsunuz. Engeli aşamıyorsunuz. Aslında başarınızın, çok başarılı olacaksınız. Özellikle kariyerinizde ya da okuyorsanız eğitim hayatınızda başarınızın önündeki engel babanızla olan iletişiminiz ya da ilişkiniz. Babanız burada sabotajcı gibi çıkmış. Bir de uzak akrabanız var. Sizden çok uzakta, farklı bir ülkede yaşayan uzak akrabanızın bir rahatsızlığı var. O rahatsızlığını, hastalığın haberini alacaksınız. Telefon haberi gibi çıkmış. Böyle iletişim kuruyorsun. Çok fazla telefon elinden hiç düşmeyecek. Boğa burcu dostum. Sürekli birileriyle konuşacaksın. Uzmanlık alanın gibi ya da işin ya da mesleğin bu şekilde olabilir. Kısa kısa yollarınız var. Yolculuklar yapacaksınız. Bir de müzisyen birisi var burada ama bu müzisyen kişinin de bir başarısı var. Siz misiniz ya da yakınınız mı, o kişiyle bu başarısını kutlayacaksınız. Bir tanınma durumu gerçekleşecek bu müzisyen kişinin. Böyle yıkık, böyle virane bir yer var ama buranın tadilatını yapmak istiyor gibisin. Ya bunun için bir para tedariği etmeye çalışıyorsun ama edeceksin. Bu parayı bulacaksın. Bu ertelediğin tadilatı yerine getireceksin. Bilmiyorum, atalarınızdan kalma bir evde olabilir. Sizin için manevi anlamda çok önemli bir ev çıkmış. Bu evi tadilat edeceksiniz. Tamiratını üstleneceksiniz bu hafta. Bu sizi manevi anlamda çok rahatlatacak aslında. Uzun süredir düşündüğünüz şey. Bir mühür çıkmış ama Her şey ortaya dökülüyor eşinizle ilgili. Evli misiniz Boğa burcu dostum? Ortaya dökülenler çok fazla. Herkesin rengi belli olacak bu hafta. Ve bu tartışmalar uzun bir zaman alabilir. Bu hafta bu açılan mevzu ya da açılan konu neyse bu mevzu çok uzun sürebilir. Çünkü mühür var. Sadece izleyin lütfen bu hafta olanları. Eşinizle ilgili olanları sadece izleyin. Zaten şaşkınsınız öğrendikleriniz konusunda. Sakin olun. Bir pencere var burada. Aydınlık olacak sizin için. Hayrete düşeceğiniz haberler var. Eşinizle ilgili duyacaklarınız. Çok merkeze almışsın. Çok güvenmişsin eşine, ilişkine. İlişkini değiştirmek için ya da yenilemek için aslında bu olanlar senin için. Öğrendiklerinle ilgili hemen harekete geçme derim Boğa burcu dostum. Sadece izle ve bekle. Onun düşüncelerini öğren. Çünkü sana ihtiyacı olanlar var burada. Çocukların mı, aile büyüklerine mi bakıyorsun? Çok fazla ihtiyacı olan insanlar ve sürekli onları destekliyor gibisin. Onlara da yoğunlaşmışsın. Ama dayanamayacak hale gelmişsin. Bakın burada kamburunuz çıkmış. Yani yalnız bırakılmışsınız, anlaşılmamışsınız. Vicdanen de çok sabır göstermişsin. Ama haksızlık ettiğinizi anlayacaksınız kendinizi. Çok fazla yorduğunuzu ve yıprattığınızı anlayacaksınız. Bu eş bir ileride size düşman olabilir. Bir arkadaşım var, seni arayacak. Bu arkadaşın çok güzel bir teklifle gelecek sana. Yaptığınız iyiliklerin karşılığını göreceksiniz. Bu teklif size sunulacak. Bu zamana kadar yaptığın iyiliklerin karşılığı bu. Bu teklifi iyi değerlendirin. Bu arkadaşınız çok güzel bir teklifle gelecek. Yani çok yetenekli bir arkadaşınız, sizi arayan kişi ve sizin de bir yeteneğiniz var. O yeteneğinizi öne çıkarmanızı sağlayacak. Birlikte hareket edeceksiniz. Çok büyük bir şans. Bakın bir burun çıkmış ve itibarınızı arttırmak istiyor aslında. Kalıcı olmanızı istiyor. Neyle uğraşıyorsanız mesleğinizde, hobinizde ya da yeteneğinizde bu arkadaşınıza kulak kabartın lütfen, dinleyin.
Evet sevgili Boğa burcu dostum, İnşallah yorumumu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Sevdiklerinizle, dostlarınızla videolarımı paylaşabilir, yorum bırakabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Evet, hazırsanız 23 Mayıs haftalık tarot kartınızda siz değerli dostum için seçeceğim ve sizin için yorumlayacağım ve haftalık mesajını sizin için iletiyorum. Hazır mısın? Evet Boğa burcu dostum, eğer hazırsan senin için seçtim ben ve sana gösteriyorum. Evet, değnek kraliçesi sizin için bu hafta mesajı. İş ve özel hayatınızda bu hafta gerçekten motivasyonunuza çok dikkat edin. Özellikle sosyal hayatınızda, yaratıcılık isteyen her alanda, özellikle tiyatro, sanat dalıyla uğraşıyorsanız kendinizi ifade edin. İfade edeceğiniz, özgür olacağınız alanlarda olun. İlgi alanınız neyse o alana yönelin. Kendinizi gösterin, ortaya çıkarın. Bu yetenekleriniz sayesinde itibar göreceksiniz Boğa burcu dostum. Öne çıkacaksınız. Arkadaş ortamınızda, ailenizde adınızdan söz ettireceksiniz. İmrenilen bir insan olacaksınız. Zaten büyük ölçüde de bu zamana kadar başardığınız şeyler de olabilir bunlar. Bu hafta ışığınızla cezbedeceksiniz çevrenizi. Çok popülersin Boğa burcu dostum. Kendini tanıma yolunda, değişim yolunda olacaksın. Yapılan bir girişimde ya da alınan bir sorumlulukta da bir başarı kazanmanız söz konusu ya da yarım kalan bir işi bu hafta tamamlayacaksınız. Üzerinizdeki işi tamamlayıp rahata ereceksiniz. Evet sevgili Boğa burcu dostum, İnşallah beğenmişsinizdir yorumumu. Vakit ayırdığınız için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Sağ olun, var olun. Hepinizi çok öpüyorum. Sevgili Boğa burcu dostum, tekrar görüşmek üzere. İyi haftalar diliyorum hepinize. Hoşça kalın.